İyi günler değerli izleyiciler. Alptürk Televizyonu Haber Merkezi'nce hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Siyasi literatüre alçak, şerefsiz, namertsin ve ananı da al gitten sonra bir fıkradan yola çıkarak bahtsız bedevi yakıştırması da girdi.
Tam bahtsız bedevi misali.
İktidar Partisi AKP ile ana muhalefet CHP'nin genel başkanları Türkiye'de siyasetin seviyesini düşürme konusunda yarışa girdiler. Yarış grup toplantılarında başladı. AKP Genel Başkanı ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan grup konuşmasında ana muhalefet CHP ve Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisiyle ilgili eleştirilerine cevap verirken seviyeyi düşürdü. Geçmişte siyasi nezakete sığmayacak kelimeler kullanmaktan çekinmeyen AKP Genel Başkanı Erdoğan, son olarak ana muhalefet Genel Başkanı'na bahtsız bedevi benzetmesini yaptı.
Kılıçdaroğlu ne zaman hükümeti yerse dünyadan Türkiye'ye övgüler geliyor. Ülkesine bu kadar yabancı, bu kadar ilgisiz bir ana muhalefet partisi olabilir mi? Buna önünü görememek mi denir? Okuma körlüğü mü denir? Kendi ülkesine şaşı bakmak mı denir? Bunu ben milletimin takdirlerine bırakıyorum.
AKP Genel Başkanı ve Başbakan Erdoğan'ın bu konuşmasına muhatabından aynı seviyede cevapsa gecikmedi.
Dön aynaya bak, bahtsız bedeviyi göreceksin orada.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında yaptığı konuşma boyunca Başbakan Erdoğan'a aynı üslupta hitapta bulundu.
Benim söylediklerim konusunda terbiyesiz bir açıklama yaptı. Bugün terbiyesiz bir açıklama yaptı. Bahtsız bedevi deyimini kullandı. Değerli arkadaşlarım, Libya çöllerinde gezen benim. Öyle mi? Suriye çöllerinde de gezen benim. Suudi Arabistan çöllerinde de gezen benim. Bahtsız bedevi de benim. Şimdi soruyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Suriye çöllerinde gezen sen değil misin? Libya çöllerinde gezen sen değil misin? Suudi çöllerinde gezen sen değil misin? Dön aynaya bak, bahtsız bedeviyi göreceksin orada. Ama benim bir uyarım var. Benim bir uyarım var. O çöllerde gezerken aman ha, kutup ayılarına dikkat et.
Horoza sormuşlar. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan çıkar? Vallahi demiş ben onlardan anlamam. Ben söyler geçerim demiş. Ben de söyler geçerim.
Bizse bu sözler karşısında takdiri vatandaşa bırakıyoruz.
Tam bahtsız bedevi misali.
AKP dayatması Büyükşehir Belediyesi kanun tasarısı Meclis Genel Kurulu'na geldiği ilk günde muhalefet duvarına çarptı. Milliyetçi Hareket Partisi grubunun usule yönelik eleştirileri karşılığını buldu ve gece yarısına kadar süren genel kurul görüşmeleri bile tasarının gündeme alınmasına yetmedi.
Milletimizin birliğini, devletimizin siyasi birliğini ve üniter yapısını parçalayacak tehdit ve tehlikeleri getirecek bu yasaya Milliyetçi Hareket Partisi olarak iç tüzüğün verdiği tüm imkanları kullanarak muhalefet edeceğimizi bir daha ifade ediyoruz.
AKP hükümetinin muhalefetin uyarılarına bir kez daha kulak tıkayarak meclis gündemine getirdiği Büyükşehir Belediyesi kanun tasarısının genel kurulda görüşülmesine başlanamadı. Genel kurulda gece yarısına kadar süren tartışmalara Milliyetçi Hareket Partisi grubunun usule yönelik eleştirileri damga vurdu. Genel kurulda önce İçişleri Komisyonu'na kanun metni üzerinde redaksiyon yetkisi verilmesi tartışıldı. İçişleri Komisyonu Başkanı Muammer Güler'in böyle bir yetki verildiğine ilişkin sözlerine Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Oktay Vural itiraz etti. Komisyon üyeleri de metnin son halinin komisyona getirilmediğini ve böylece usulün çiğnendiğini dile getirdi. Milliyetçi Hareket Partisi, Büyükşehir Belediyesi yasa tasarısına öncelikle anayasaya aykırılık bulunduğu gerekçesiyle karşı çıkıyor. Ayrıca üniter yapının zedeleneceği, binin üzerinde belediyenin kapanacak olması ve getireceği mali yükün bütçede karşılığının bulunmaması eleştirilerin odaklandığı diğer konular.
İkinci maddesi üzerinden görüşmelere devam edeceğiz.
ABD'de başkanlık seçimi bitti. Türkiye'nin başkanlık sistemine geçilmesi için iktidar partisi anayasa değişikliği teklif etti. Teklif ABD'deki sistemin bir benzeri.
AKP, 2014'teki Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde başkanlık sistemine geçilmesi talebini yeni anayasa yoluyla resmen gündeme taşıdı.
Başkanlık sistemini müzakere etmek lazım.
Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, sisteme ilişkin AKP'nin önerisini Türkiye Büyük Millet Meclisi Uzlaşma Komisyonu'na iletmek üzere Meclis Başkanlığı'na sunduklarını açıkladı.
Gündeme geçiriyoruz.
Öneri metniyle tam başkanlık sistemi öngörülürken AKP'nin önerdiği modeldeki bazı ayrıntılar şöyle. Cumhurbaşkanının halk tarafından iki turda seçilmesine ilişkin sistemle 5 yıllığına başkan seçilecek. Bir kişi iki dönem başkan olabilecek. ABD'nin aksine başkanlık seçimleriyle meclis seçimleri ayrı ayrı dönemlerde değil, aynı dönemde ancak ayrı ayrı yapılacak.
Milletvekili sayısı yine 550, seçilme yaşı 18 olacak. Başkan meclise değil sadece halka karşı sorumlu olacak. Güvensizlik oyu ve gen soruyla başkan ve kabinenin düşürülmesi mümkün olamayacak. Başkanın cezai yaptırım gerektiren bir suç işlemesi halinde bazı ülkelerde uygulanan suçlama cezai sorumluluk modeli devreye girecek. AKP, meclisin başkanı görevden alma, başkanın da parlamentoyu fesih etme yetkisi konusundaysa komisyondaki tartışmaların seyrine göre tutum belirleyecek. Bütçeyi başkan hazırlayacak, meclisin teklif edilen bütçeyi arttırma, eksiltme yetkisi olacak. Kabine meclis dışından olacak, milletvekilleri bakanlık yapamayacak. Bu çerçevede yasama ve yürütme yetkisi eş zamanlı olarak kimsede bulunamayacak.
Anıtkabir'de 10 Kasım'da yapılacak Atatürk'ü anma törenleri için hazırlıklar başladı. Bu amaçla Anıtkabir 9 Kasım 2012 tarihinde saat 14'ten 10 Kasım 2012 tarihinde saat 10'a kadar ziyarete kapatılacak.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda rekor sayıda ziyaretçi ağırlayan Anıtkabir, 10 Kasım Atatürk'ün 74. ölüm yıl dönümünde yeni bir ziyaretçi akınına karşı hazırlanıyor. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan duyuruya göre gerekli hazırlıklar ve Atatürk'ün vefat ettiği saat olan 09.05'te devlet erkanının katılacağı tören için Anıtkabir, 9 Kasım 2012 tarihinde saat 14.00'dan 10 Kasım 2012 tarihinde 10.00'a kadar ziyarete kapatılacak. Anıtkabir'in ziyarete kapalı olduğu saatlerde emniyet tedbirlerinin kontrolü ve tören hazırlıkları yapılacak. Anıtkabir 10 Kasım Cumartesi günü saat 10.30'dan itibaren de vatandaşların ziyaretlerine açılacak.
Yerli yapım Göktürk 2 görüntüleme uydusu Aralık ayında fırlatılmak üzere Çin'e gönderildi.
İlk askeri keşif uydusu Göktürk 2 uzaya fırlatılmak üzere Çin'e uğurlandı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacı doğrultusunda üretilen yer izleme istasyonu uzaya fırlatılmak üzere Çin'e uğurlandı. Türkiye'nin ilk askeri keşif uydusu Göktürk 2, 25 metrelik çözünürlüğe sahip. Aralık ayı sonunda Çin'den uyduya fırlatılacak Göktürk uydusu 140 milyon lira değerinde. 2007 Mayıs tarihinde başlanan projenin bu yıl sonunda tamamlanması ve Aralık ayı sonunda uzaydan ilk görüntülerin alınması bekleniyor. Proje, Hava Kuvvetleri Komutanlığı, TÜBİTAK, TUSAŞ ve Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ortaklığınca hayata geçirildi. Türkiye'nin kendi uydusunu üretebildiğini ancak hala uzaya fırlatma teknolojisine sahip olmadığını belirten Teknoloji Bakanı Ergün, 1 metreden 20 santimetreye kadar çözünürlüğe ulaşan uyduları uzaya fırlatma hedefindeyiz. Bu projeler Türkiye'nin teknoloji seviyesini gösteriyor. Kompleksler sona ererek özgüvenler geliyor ifadesini kullandı.
Irak'tan Türk şirkete petrol darbesi. Irak, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Güney Irak'ta Blok 9 adlı bölgede petrol arama kontratındaki paylarının Kuveyt Enerji'ye verilmesini istedi.
Irak'ın merkezi yönetimiyle Türkiye arasında bozulan ilişkilerin faturası gün geçtikçe kabarıyor. Bu kez Irak Petrol Bakanlığı, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın petrol arama lisansını iptal ettiğini bildirdi. Irak Petrol Bakanlığı Lisanslama Bölümü yetkilisi Ahmedi, gazetecilere yaptığı açıklamada Bakanlar Kurulu tarafından Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın ülkenin güneyinde Blok 9 olarak adlandırılan bölgede petrol arama kontratından çıkarılmasına karar verdiğini söyledi. Ahmedi, kararın nedeni konusunda açıklama yapmaktan kaçındı. Arama kontratında Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın %30 payı bulunuyordu. Kararla birlikte Kuveyt Enerji'nin Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na ait payları alması istendi. Buna göre kontratta Kuveyt Enerji'nin %70, Dragon Oil'in %30 payı olacak. Irak Enerji Kontratları Müdürlüğü'nün başında bulunan Abdülmehdi El Ahmedi, kabine Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın ortak olması yönündeki kararını reddetti, dedi.
Demokrasi getirilmek için çeşitli dönemlerde önce Rus, daha sonra ABD işgaline uğrayan Afganistan sonunda geniş yeraltı kaynaklarını kullanmaya hazırlanıyor. Afganistan'da petrol çıkarılmaya başlandı.
Ülkenin ilk petrol sahası Kuzey Eyaleti Saripul'da Maden Bakanı Vahidullah Şerani tarafından açıldı. ABD Jeoloji Kurumu'na göre ise Afganistan'da 1,9 milyar varil tutarında keşfedilmemiş ham petrol rezervi bulunduğu tahmin ediliyor. NATO TV'nin haberine göre ülkenin ticari olarak işletilen ilk kuyusu geçtiğimiz günlerde faaliyete girdi. 4 adet kuyunun bulunduğu Angat'ta günlük yaklaşık 700 varil petrol çıkarılacak. 15 Kasım'dan itibaren Kaşgar bölgesinde ise 1400 varil ham petrol çıkarılacak. Çıkarılan ham petrol işlenmek üzere Çin'e gönderildikten sonra uluslararası pazarda satılacak. Gaz sektörünü de güçlendirmeye çalışan Maden Bakanlığı otogaz üretimine başladı. Önümüzdeki dönemde Kabil yönetiminin petrol yataklarından yılda yaklaşık 9 milyar dolarlık gelir elde edeceği hesaplanıyor.
ABD'de başkanlık seçimi sonuçlandı. Obama başkanlığa ikinci kez seçildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin 45. başkanını seçecek seçimler sonuçlandı. Obama 4 yıl daha ABD'yi yönetecek. Resmi olmayan sonuçlara göre başkanını seçecek delegelerden 303'ünü Obama, 206'sını ise Romney kazandı.
ABD'de başkan seçilmek için 270 delegenin oyunu almak gerekiyor. ABD'de 200 milyon seçmenin yaklaşık 107 milyonunun sandık başına gittiği bildirildi. Demokrat Parti oyların %50'sini alırken Cumhuriyetçi Parti'nin oyları %49'da kaldı. 53 milyon 528 bin seçmen oyunu Obama'ya verirken 52 milyon 825 bin seçmen de Romney'e oy verdi. ABD Başkanı Obama ikinci zaferi sonrası Chicago'da teşekkür konuşması yaptı. Hiçbir zaman geleceğimiz hakkında daha iyimser olmadım diyen Obama, dünyadaki en büyük ülkeyi daha ileriye götüreceklerini söyledi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde seçimler yalnız başkanlık için olmadı. Bazı eyaletlerde seçmenler başkanlık, kongre, valilik, belediye seçimleri dışında marihuanayla sağlık reformu için de sandığa gitti.
Amerika'nın bazı eyaletlerinde dün seçmenler başkanlık, kongre, valilik, belediye seçimleri dışında marihuana ile sağlık reformu için de sandığa gitti. Colorado ile Washington eyaletleri ülkede bir ilke imza atarak marihuana'nın yalnızca tıbbi amaçlı değil, keyfi olarak da bulundurulup kullanılmasına onay verdi. Oregon'la Arkansas eyaletlerinde ise aynı konudaki referandumda sandıktan hayır çıktı. Massachusetts ile Montana eyaletleri de marihuana'yı referanduma götürdü. Bu iki eyalet marihuana'yı tıbbi amaçla bulundurmayı yasal izin veren maddeyi halkın onayına sundu ve seçmenler de bu teklife olur verdi. Alabama ile Florida ise Cumhuriyetçiler tarafından sağlık reformuna zorunlu uyum yasasını kabul etti.
Rusya, Obama'nın ABD başkanlığına ikinci kez seçilmesinden memnun. Kremlin basın danışmanı Dmitri Peskov yaptığı açıklamada Obama'nın seçilmesini çok pozitif karşıladığını açıkladı.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Barack Obama'nın ikinci kez başkan seçilmesinin ardından Beyaz Saray'a tebrik mesajı gönderdi.
Tomorrow,
Kremlin basın danışmanı Dimitri Peskov yaptığı açıklamada Obama'nın seçilmesini çok pozitif karşıladığını, Putin'in Başkan Obama'yı telefonla da arayarak tebrik edeceğini söyledi. Peskov, Putin'in gönderdiği mesajın ABD'ye ulaşmasının ardından kamuoyuyla paylaşacaklarını vurguladı. Rusya Başbakanı Dimitri Medvedev de Obama'yı öngörülebilir ve açık bir ortak olarak değerlendirdi. Medvedev açıklamasında dünyanın en önemli güce sahip ülkesinin Rusya'yı düşman olarak tanımlayan bir isim tarafından yönetilmeyecek olmasından memnun olduğunu vurguladı.
Cumhuriyetçi aday Mitt Romney'nin seçimleri kaybetmesine sevindiğini ifade eden Medvedev, Rusya'yı bir numaralı stratejik düşman olarak tanımlayan birinin büyük ve güçlü bir ülkenin başkanı olarak seçilmemesi memnuniyet verici. Bu bir paranoya ifadelerini kullandı. Bizim ABD'yi sevip sevmememiz önemli değil. Her bir Rus ailesi dolar kuruna bağımlı esprisi yapan Rusya Başbakanı Medvedev, Rusya-ABD ilişkilerinde açılan yeni sayfa girişiminin başarı ve başarısızlıkları olduğunu söyledi ve bu politikanın devam etmesi gerektiğini vurguladı. Medvedev'e göre Rusya-ABD ilişkileri normal temeller üzerinde olacak.
İzmir'de hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir olay yaşandı. Sürücüsü olmayan otomobilin altında kalan genç kız hayatını kaybetti.
İzmir Gaziemir'de sabaha karşı meydana gelen kaza görenleri hayret içerisinde bıraktı. İddialara göre otomobilde bulunan Hacer Sezgin erkek arkadaşı olan sürücüyle tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine genç kız hareket halindeki otomobilden aşağı atladı. Bunun üzerine sürücü otomobili durdurup kız arkadaşının yanına gitti. Ancak el freni çekilmeyen otomobile yoğun eğim de eklenince araç kendiliğinden hareket etmeye başladı. Otomobilin üzerlerine geldiğini fark edemeyen iki arkadaştan Hacer Sezgin aracın altında kaldı. Erkek arkadaşı ise olayı yara almadan atlattı. Kazayı fark edenlerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin kazazede kıza müdahale şansının olmaması üzerine aracı kaldırmak için vinç çağrıldı. Vincin otomobili kaldırması sonrasında genç kızın hayatını kaybettiği belirlendi. Polis olayla ilgili Hacer Sezgin'in erkek arkadaşını gözaltına aldı.
Zehir tacirleri denenmedik yol bırakmıyor. Şüphe üzerine durdurulan minibüste odunların altına gizlenmiş 108 kilo esrar ele geçirildi.
Uyuşturucu tacirleri dikkat çekmemek için her yolu deniyor. Bunun son örneği gece saatlerinde Aksaray-Adana karayolunda yaşandı. Polis ehliyet ruhsat sorduğu sürücünün panik yapmasıyla şüphelendi. Sürücüyü indirip araçta arama yapmaya başladı. Minibüsün bagajında odun vardı. Her şey normale benziyordu. Ancak polisin odunları boşaltmaya başlamasıyla gerçek ortaya çıktı. Odunlarla kamufle edilmiş kahve dolu poşet, kahvelerin içerisinde de tam 108 kilo esrar maddesi çıktı. Olayın ardından sürücü gözaltına alındı.
Kendisini başkomiser olarak tanıtan dolandırıcı emekli adamın 5000 lirasını alacaktı ki polis son anda engelledi.
Daire almak için yapıyordum onu ben.
Ahmet Toker, Bursa'da yaşayan bir emekli. Sabah telefonu çaldı, arayan sözde başkomiserdi. Telefondaki ses emekli adama isminin terör örgütüne karıştığını, banka hesaplarının örgüt tarafından kullanıldığını söyledi. Ve ekledi, yapılacak operasyon için 5000 lira gerekli. Yaklaşık bir saat boyunca ikna edilmeye çalışılan Ahmet Toker paniğe kapılıp talep edilen 5000 lirayı verilen hesaba yatırmak üzere parayla birlikte evden ayrıldı. Emekli adamın tavırlarından şüphelenen eşi ise polisi arayıp yaşananları anlattı. Harekete geçen ekipler Toker'in aracını takibe aldı. Polis Ahmet Toker'i Organize Sanayi Bölgesi PTT Şubesi önünde durdurdu. Yaşadığı şok nedeniyle polislerin ısrarına rağmen parayı yatırmakta kararlı olan yaşlı adam güçlükle ikna edildi. Parayı yatırmaktan son anda vazgeçirilen Toker, oğlunun vefat ettiğini ve o parayı da gelinin ev sahibi olmasında yardımcı olmak için biriktirdiğini söyledi.
Telefonla ilgilendiler.
Evet.
Telefonla aradılar. Ben de resmi olarak zannettim. Onun için mecburen peşine takıldım.
Ne diye tanıttılar kendini?
Başkomiser isim hatırlamıyorum ama başkomiser filan kişi dedi.
Evet.
Bir örgütle isminizi, kimliklerinize ulaşmışlar. Bu bilgiler sizi çok zor duruma düşürür. Kanuni olarak bilmem ne kadar bir ceza bile alabilirsiniz gibi. Biz size yardım edeceğiz, yardımcı olacağız deyip bana böyle bir yön gösterdiler. Telefonumu açık tutmamı istediler.
Hı hı.
Bu telefonla beraber beni sürekli meşgul ettiler. Meşguliyetler PTT'ye geldim. PTT'de arkadaş Allah razı olsun bilgisini nasıl ulaştıysa o anda bir temas oldu.
Sen ne kadar para hazırladın?
Ben 5000 lira hazırladım.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Şimdilik hoşçakalın.